Da welat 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 sıka şirin o. Hal be hal deste mordem zaro zira neveno. Telmasna xarpeto tuana xerepeto dar ağacı sani pe zalime sere Tirko. Sey Rıza ewro berdo tersamı ke idam bo. Vano xatır be sıma ez endi peyser nêno. Hen vano Veli Hüseyin İmami. Değerli arkadaşlar, bu bir kılamdır. Veli Hüseyin İmam adlı bir şair bestelemiştir. Sey Rıza ismini orada duydunuz. Onunla beraber idam eden, edilen altı arkadaşına ithafen yazmış bir kılamdır bu. Tabi bu otuz yediye gelinen sürecin arkasını besleyen, hinterlandını besleyen, dolduran kocaman bir tarih var aslında. Yani bir bütün Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve devamında otuz yediye kadar gelen süreç ve tabi otuz yedi ile bitmeden otuz sekiz ve hala devam eden özellikle doksan dörtteki köylerin yakılmasıyla Dersimler derdi ki bu otuz yedi otuz sekizin bir benzeri bir terteledir diyerek adlandırırlardı. Büyük saygı ve minnetle anıyorum. İdam edilen yedi kişinin isimlerini size söyleyeyim. Sey Rıza, Ali Mirzi, Deman'ın aşiretinin büyüklerinden, önderlerinden. Lazê Cibrail Ağay Hesen Ağa yine Deman'ın aşiretindendir. Lazê Qemer Ağay Fındık Ağa Yusufan aşiretinin önderlerinden. Hüseyin Seydi Kureyşan aşiretindendir. Lazê Sey Rızay, yani Sey Rıza'nın oğlu yine Resik Hüseyin var. Ve Hesen İbrahim Qıji yine Kureyşanlıdır. Değerli arkadaşlar, şimdi bin dokuz yüz otuz yedi ve otuz sekizi iyi anlayabilmek için gerçekten tarihi geriye doğru giderek ama mevcut devletin ve sistemin tarihçileri değil. Çünkü bu tarih bu şekilde yazılmamıştır. Kimse de yazamamıştır. Bu tarih anlatılarak gelmiştir. İşte ve az önce okuduğum kılamlar üzerinden bugüne kadar gelmiştir. Tarih Afrikalıların atasözüyle avcıların yazdığı bir tarihtir. Dersim'de de böyle olmuştur. Korkunç derecede katliamlar gerçekleşmiştir. Silahla, süngüyle, taşla, sopayla ve zehirli gazlarla bu avcıların hikayeleri bugüne kadar anlatılmıştır. Ancak sözlü gelenekten, Dersimlilerin yaşlarından ve o bölgenin insanından duyduklarımız ve kendi insanımızdan, kendi yaşlılarımızdan, kendi kamillerimizden duyduğumuz bu tarihin tam tersi bir şeydi. Uyduruk, kendilerine göre bir e, ortam zemin hazırlayıp buna Dersimler isyan etti veya benzer bir takım şeyler söyleyerek meşru kılmaya çalışmak da devletin ve devletin tarihçilerinin gerçekten kendilerini temize çıkarmaya çalışmak ve halk nezdinde masum olarak Dersimleri dağlı, şaki, beyaz donlu, çapulcu, harami, eşkıya gibi tanımlarla bu saldırıyı meşru kılmak için elinden gelen her şeyi yaptılar. Bu sadece bu şekilde değildi. on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedide İdam edilenler bu yedi kişi. Fakat yaklaşık elli altmış insan mahkemeye götürülüyor ve mahkemeler yapılıyor. Çok büyük bir kısmı bunların ömür boyu hapis cezalarına çarptırılıyor. Ve işte bu ismini saydığım değerli büyüklerimiz de idam ediliyor. Ve on dört Kasım Pazar gününü pazartesiye bağlayan mesainin henüz başlamadığı, ancak gece yarısından sonrasını, ki mesai normal sekizde dokuzda başlıyor Türkiye'de devlet dairelerinde vesaire. Ama hiçbir mahkeme bugüne kadar görülmemiştir tabii. Pazar günü geceyi, pazar günü gece yarısından sonrasını pazartesi sayıp mahkeme kurmayı bugüne kadar belki dünya tarihinde görülmüş bir şey değildir. Ama Türk devleti ve Türk devletinin mantığı her şeye uygun hale getirecek entrikaya sahiptir. Ve bunu da yaptılar. Araba farlarıyla bir meydanı süsleyip, bir meydanı ışıklandırıp araba farlarıyla Sey Rıza ve diğer altı arkadaşını idama götürdüler. Ve hiçbirinin mezarı maalesef bilinmiyor. Çünkü onlar şunu biliyordu. Bu tarih asla orada kalmayacaktı. Bahsedilen kişilerin hepsi e, çok önemli şahsiyetlerdir. Ve arkasından binlerce insanın olduğu etkileyici kişilikler ve şahsiyetlerdi. Onların mezarları belli olursa e, halk buna mutlaka sahip çıkacaktır ve gerçek mutlaka dışa vuracaktır. Gerçeğin dışa vurmak ve hakikate doğru yürümek gibi bir nedeni ve huyu vardır. Gün be gün ortaya çıkan planlı tertele ve soykırımdır bu. Biraz geriye doğru gittiğimizde bin yedi yüzlü yıllar ve hatta öncesinde Yavuz Sultan Selim döneminde, belki de biraz daha öncesinden başlayan bir süreci kurcalayarak geldiğimizde anlayacağız ki hani Osmanlı'dan kalan bir söz var ya, Dersim'e sefer olunur ama zafer olunmaz. Bu Osmanlı'dan süre gelen, özellikle Osmanlı'nın bin sekiz yüz otuz ile yetmişli yıllar arasında dönemde çok yukarı çıkan bir saldırı ve soykırım planı ve programıdır. Peki orada ne yapıldı? Çünkü onlar düzenli vergi almak ve düzenli bir ordu kurmak için üç tane temel ögeyi prensip haline getirdiler. Pantürkizm denilen bu olayı tam o zamana başlatarak ırk olarak Türk, inançsal olarak Müslüman, İslam ve cinsiyet olarak da erkek, bunun üzerinden yürüttüler. Peyderpey gelen bu saldırılar, çatışmalar, şunlar bunlar en nihayetinde Birinci Dünya Savaşı döneminde farklı bir mecradan akmış olsa da ama Dersim'e yapılan seferlerin hiçbir tanesi durmadı. bin dokuz yüz sekizde Osmanlı'nın Osmanlı olarak tanımlanan coğrafyanın ordusu askerinin saldırısından sonra Birinci Dünya Savaşı'nın yoğunlaşması ve Birinci Dünya Savaşı'nın yoğunlaşmasından sonraki dönemde farklı bir süreç başladı. Bu süreç içerisinde Dersimliler, Dersim, yukarı Dersim aşiretleri Doğu cephesinde evet, belki de laik veya seküler bir devletin kurulabileceği duygusu, düşüncesi üzerinden vaat edilen öz yönetime dair e, prensipte anlaşmalar yapılıyor ve bu anlaşmalar neticesinde Doğu cephesinde e, çatışmalar, çarpışmalar yapılıyor. Ve bin dokuz yüz on yedide Ekim devrimi yapıldıktan sonra özellikle Doğu cephesi Rusların geri çekilmesiyle tamamen boşa çıkmış bir bölge olarak görülüyor. Onun için bakın Mustafa Kemal'in kongreleri bin dokuz yüz on dokuzda Samsun Kıçı kırık bir tekne vesaire bahsedilen böyle hikaye anlatılır ya. İşte hep bir kahramanlık yaratmanın hikayesinin arkasında hep böyle bir fakir edebiyatı, aslında yoktan var etme edebiyatı, hep böyle bir yaratıcılık, böyle bir tanrılaştırma, böyle bir kutsama pozisyonuna getirerek Samsun'a çıkmış ve oradan aşağı inmiş ama inerken tabi Rum Pontus halklarının kırımı, soykırımı bunların da mutlaka anlatılması ve açıklanması gereken önemli faktörlerdir. Oradan geliyor bakın Erzurum'a gidiyor. Önce Erzurum Kongresi'ni yapıyor. Neden? Çünkü Doğu cephesi o zaman müsait. Peki oradan Sivas'a geçiyor. Yani bu, bu, bu farklı bir konu. Ee, ama şuraya bağlayacağım. Dersimlerin bin dokuz yüz on dört on sekiz Birinci Dünya Savaşı dönemindeki tutumu e, daha sonra nereye dönüşüyor? Biraz buraya bağlamaya çalışacağım arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi birde e, Mart ayı olması gerekir. Koçgiri'ye yapılan saldırı, Koçgiri'ye yapılan saldırı Topal Osman çetesi tarafından yapılan saldırı ki Topal Osman çetesi bir çetedir, bir mafyadır. Yani devleti, devletin dışarıdan beslediği ama devletin sözde haberinin olmadığı fakat devletin dışarıdan beslediği bu Almanya'da da var. Freikorps denilen bir yapılanmadır bu. Almanya'da da geçmiş zamanlarda olmuştur. Devletlerin bütününde var aslında. Yani bugün de vardır. Devletin direkt himayesinde e, görülmeyen ama devletin bağlantısı dahilinde olan bu çeteler her zaman vardır. O zaman da Topal Osman çetesi tarafından ve Türk ordusunun askerleri tarafından korkunç bir kıyım ve tertele ve soykırım yapıldı. Oradan e, Dersim'e doğru kaçabilen Lozan Barış Antlaşması denilen antlaşmada ortaya çıkan ve Hasan Hayri'ye e, sen geleneksel kıyafetlerini giy ve kürsüde ana dilinde konuş diyen devlet ve daha sonra hemen arkasından ülkeyi bölme vesaire falan filan hikayeleriyle e, cezalar yağdıran ve Hasan Hayri Gangozade'nin kaçıp Hozat'a gitmesinin belirtileri şöyle ortaya çıkıyor ki e, bu işte gerçekten de e, devletin Osmanlı'dan süre gelen o kırımcı, yok edici politikası devam ediyor. Alişan Bey, Alişer Efendi, Zarife Hanım, e, Doktor Nuri Dersimi gibi insanlar e, Dersim'de özellikle Lertik bölgesinde <clears throat> Munzur Ağa, Karaman Ağay, işte e, Sey Rıza daha öncesinde aslında ilkin Kocan bölgesine giderler. Yani Alişer onlar Kocan bölgesinde epey bir zaman kalırlar. bin dokuz yüz yirmi bir ile yirmi altı senesine kadar. bin dokuz yüz yirmi altıda Kocan'a çok büyük bir saldırı yapılır. Alişer oradan da e, Lertik bölgesine, yani Seyit Rıza'nın olduğu ve bizim e, aşiretimizin, kalan aşiretin olduğu bölgeye doğru gider yerleşir. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bir çok can alıcı bir nokta. Koçgiri katliamı, soykırımı ve hemen sonrasında Hasan Hayri'nin işte Dersim'e kaçması, Alişer'le orada zaman zaman karşılaşmalar ya da buluşmaları veya tartışmaları. Hatta orada şöyle bir şey, şöyle bir hikaye anlatılır. Sanırım Doğan Munzuroğlu yazmıştı Alişer adlı kitapta. Alişer der ki, Hasan Hayri senin de sonun ölümdür, benimkisi de ölümdür.
Yani ama sen devlete işte hizmet ederek belki öleceksin. Ama ben davama sahip çıkarak, mücadele ederek öleceğim der. Şimdi Hasan Hayri aslında halkına, bölgesine düşkün bir insan. Fakat o mücadelenin böyle sürülerek, böyle sürdürülerek bir noktaya getirileceğini düşünerek o kısa bir zaman içerisinde devletin belki ola ki Osmanlı'dan farklı düşünüp iyi niyet gösterebileceğini düşünerek başka bir çizgi üzerinden gidiyor. Ama bin dokuz yüz yirmi dörtte e, özellikle Şark İslahat Planı, Şark İslahat Mahkemeleri yirmi dört yirmi beşte bunlar kuruluyor ve bin dokuz yüz yirmi dört ya da yirmi beşte tarihte küçük aksamalar olabilir. E, böyle ara, e, anakronistik bir hata olabilir arkadaşlar. E, Hasan Hayri'yi davet çağırıyorlar, ikna ediyorlar. Elazığ'a geliyor ve Elazığ'da Şark İslahat Mahkemeleri hakkında idam kararı veriyor ve orada idam ediyor. Bakın günün koşullarında bir e, milletvekili, bir parlamentere ancak parlamentonun onay vermesi sonucu idam edilebiliyordu. Ama söz konusu Hasan Hayri, söz konusu Dersimler olduktan sonra hiç sorun yok. Anında bu infazı gerçekleştiriyorlar. Ve yirmi dört yirmi beş böyle geçiyor. yirmi altı Kocan aşiretine korkunç bir saldırı, korkunç bir kıyım. İşte oradan Alişer e, Lertik bölgesine gidiyor dediğim gibi. Bunların hiçbir tanesi durmuyor. bin dokuz yüz yirmiden itibaren J U K denilen, yani Jandarma Umum Komutanlığı'nın düzenli asker raporları var. Bunlar da yetmiyor. Ee, dönemin ilk meclis başkanı gidiyor bir rapor tutuyor. Sonra başkaları, sonra bildiğiniz gibi İsmet İnönü'nün raporları, Celal Bayar'ın, Fevzi Çakmak'ın, Kazım Karabekir'in var da var. Cemal Bardakçı'nın raporları. Bunların hepsi e, arkadaşlar genel toplamda, hani diyorlar ya günün sonunda şunu ortaya koyuyor. Kesin bir tedip ve tenkil hareket. Bunlar da yumuşatılmış şeylerdir. Tedip, edipten gelen, yani bir hizaya getirmek ama nasıl? E, uçtakileri öldürerek, kıyarak, kırdırarak pasifize edip sonra geri kalanları da tenkil denilen menzile uzağa göndermek gibi bir şey yapmak üzere planlar kuruyorlar. Yani bütün raporlar bu güzergah üzerinden gelişiyor. Basın da aynı şekilde. Yani bütün basın, çünkü Osmanlı'dan süre gelen o kin, nefret Türkiye Cumhuriyeti döneminde hiç durmuyor. Aynı hızla devam ediyor. Mesela Hakkı Naşit Uluğ gibi bir gazeteci sözde. Dersim Derebeyi falan böyle kitapları var. Bu korkunç derecede böyle aklınıza gelemeyecek ucube şeyler yazmış. Yani herkesin birbirinin karısıyla kızıyla bilmem ne yaptığı, Seyit Rıza'nın özellikle kimin karısını gördüğünde hoşuna giderse hemen aldığı tarzında falan korkunç yalanlarla beslemiş ve kesin bir kıyımın ve kesin bir katliamın, soykırımın gerçekleşmesi gerektiğini çok net söylemiş insanlardan birisidir. E, hali hazırda duran devlet işte buna çok, bunu çok neden, çok büyük neden olarak görüp Dersim'e saldırılarını planlı bir hale getiriyor.
Daha sonra ne yapıyor peki? bin dokuz yüz otuzlardan sonraki dönemde aslında devlet biraz tabii Birinci Dünya Savaşı'nda korkunç yenilgi, Kurtuluş Savaşı falan filan fiyasko aslında bunlar. Belki bir dönem onlar da anlatılır. Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş bir ülkedir. Almanya ile beraber ittifak devletleri. Bunlar yenildiler. bin dokuz yüz otuzlardan sonraki hazırlığı, işte bu savaştan hazimetle çıkmasından sonra doğal olarak saldıramayacağını bildiği için, bir de aşağıda işte güneyde Hatay meselesi ve vesaire gibi sorunlar varken e, hazırlıklar yaptılar. Bu hazırlıklar devam etti. Bu süreç içerisinde bin dokuz yüz otuz dört otuz beşte bir Tunceli Kanunu, dördüncü Umum Müfettişliği diye bir müfettişlik kurdular. Bu müfettişlik e, acayip bir konuma sahip. Yani lokasyon olarak onun her şey yapma yetkisi vardı. Bunu verdiler. İstediğini idam etme, istediğini istediği cezaevine göndermek, istediğini istediği yerden bir başka yere transfer etmekten tutalım da aklınıza gelebilecek en vahim şeyler bu buna bağlıydı. Yani bunun hükmündeydi. bin dokuz yüz otuz beşte bildiğiniz gibi Dersim işte Tunceli Kanunu denilen bir şekilde ismi değiştirildi. Ve sonra silah teslimatı denilen dönem gerçekleştirildi. Burada çok ciddi anlamda belki de Dersimler evet büyük bir gaflete mi geldiler ya da inandılar mı? Büyük oranda silahlar teslim edildi. Fakat devletin durmayacağı tam net olarak belli oldu. bin dokuz yüz otuz yedinin Mart ayında devlet karadan bir harekat düzenledi ve e, Dersim aşiretleri Pah Köprüsü'nü suya atınca e, Mart ayı olması e, sebebiyle suların yoğunluğundan kaynaklı dereyi geçemeyince geri püskürtülmüş oldular. Fakat Mart'tan sonraki çok yoğun ve kısa bir süre içerisinde dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide Bakanlar Kurulu kararı diye bir karar çıkardılar. Ve bu karar temel iki madde ve bir de alt dipnottan oluşan bir şeydi bu. O iki maddede harekatın mutlak suretle karadan ve hava destekli olması gerektiğiydi. Ve dipnotta çok önemli bir şey yazılıydı. İşlerinden edinebildiğiniz kadar adam satın alın. Yani ihaneti içeriden örerek ancak başa çıkabileceklerini düşünerek bunu gerçekleştirdiler ve büyük oranda başardılar bunu. bin dokuz yüz otuz yedinin en büyük, e, belki Dersim'in omurgasının kırılmasının en temel nedenlerinden bir tanesi tam olarak Alişer ve Sağan Ağa'nın e, en yakınları tarafından katledilmesidir. Bu çok çok önemli bir olaydır. Şimdi bakın tarihler şöyle arkadaşlar. dokuz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedide Alişer ve Zarife, yirmi sekiz Ağustos'ta da Sağan Ağa. Sağan Ağa demiyorlar, bir de onu söyleyelim, şu ibareye düşelim. Sağan Bey. Bunu e, çok yakında bir belgesel sunarak bunun neden böyle olduğunu sizlere anlatacağım ama şimdi Sağan Ağa, Sağan Ağa derler. Aslında Dersim'de çok ağa kullanmaz. Sağan Bey.
Sami Begemi. Evet. Şimdi Alişer bildiğiniz gibi çok filozof bir adam. Yani dört beş tane dil bilen, astroloji bilen, dermatoloji bilen, çok iyi bir şair, tasavvuf bilen, divan bilen, çok önemli bir şahsiyet. Curası belinde sürekli saz çalan bir insan. Ve aynı şekilde Hevali Zarife ve bunlar birbirine heval der. Sene bin dokuz yüz otuz yedi. Belki dünyada en uygar ülkelerin bile kadın erkek ayrımının had safhada olduğu, Avrupa'da kadınların henüz belki hiçbir özgürlüğe kavuşmadığı dönemlerden bahsediyoruz. Onun için Türk devleti, Türkler, medeniyet vesaire falan filan, bazı Dersimler özellikle, ya burada da şöyle de böyle de, evet bazı iç çekişmeler, iç çatışmalar vardı. Bu tartışmasız. Bunu kabul ediyoruz. Ama bir sebep, bir gerekçe gösterilerek yok medeniyetten uzaktı da falan filan da bilmem birbirinin eşlerini şey yapıyorlardı. Bunlar tümden iftiradır. Geçmiş zamanda Alevi kimliğinin bütününe, Kürt kimliğinin bütününe, kuyrukludur, mum söndüdür, birbirini bilmem ne yaparlar falan diyen bu zihniyetin devam ederek geldiği ve kendilerine saldırmak için zemin aradıkları bir dönemdir bu. Ve Alişer'le Zarife birbirine heval diye hitap ederler. Zarife de böyledir. Gittiği her yerde duygularını, kimlik duygularını, karakter duygularını anlatan ve kadın örgütlülüğüne dönük çalışmalar yapan bir insandır. Ve en önemli şeylerden bir tanesi çok ciddi, bence bunu artık şey, şöyle düşünmek gerekiyor. Alevilerin ilk gerillaları bunlar yani. Böyle düşünmekte fayda var. Bunlar Alevilerin, Kürtlerin, Kırmançların o bölgedeki ilk gerillaları diyebiliriz. Peki bu kim tarafından katledildi? Şimdi sistem öyle bir işliyor ki. Ee, en yakını Rayber Seyit Rıza'nın yeğenidir. Ee, devletçi oluyor. Devlet tarafından korkunç bir şekilde besleniyor. Peki Rayber bunu kime yaptırıyor? Tabii ki Alişer'in kirvesi Zeynel. Zeynel Top'a yaptırıyor. Bakın birkaç şey birden vuruyor. Burada çünkü kirvelik, çünkü kirvelik Rea Hak için çok önemli bir ritüeldir. Ritüelin ötesinde önemli bir divandır. Çünkü kirve olmak bütünle kalp hizasında en samimi duygularla, yani sır perdesini aradan kaldırarak seveceğin, sayacağın, koruyacağın bir insan, bir aile. Bunu Zeynel'e e, katlettirerek, öldürterek korkunç bir e, dönemi başlatmış oluyor. Tabii bu katliam dönemi de korkunç, trajiktir. Zeynel'i Top ve yanında üç arkadaşıyla giderler. Uzaktan seslenirler. Kevra kevra ma kol ramay mı ve son mi? Biz diyor koldan geldik, karnımız açtır. Fakat bizim bölgemizin insanı, özellikle babam bunu hikayeyi çok iyi anlatırdı. Ee, Zarife diyor ki, heval diyor bu ses E, hayra alamet değil. Yani kinayeli bir ses. Böyle içinde bir problem var bu seste. Alişer de diyor ki ya nasıl öyle dersin, bizim kirvemizdir. Yani kirve dediğin zaman biter her şey. Bunu böyle düşünemezsin. Ondan sonra ekmeği alır. Diyor elinin üstüne biraz ekmek, artık çökelek peynir ne varsa. Tam giderken e, vururlar. Tabi Zarife hemen atlar, silahını alır ama maalesef tek mermili bir silahtır. Ateş eder, orada mister Wang diye adlı bir kişiyi öldürür. Fakat Zarife'yi de orada katlederler, öldürürler. Her ikisinin kellelerini keserek Nazmi Sevgen adlı bir Türk subayına teslim ederler. İşte o dönem tabi Alişer'in büyük bir sandığı, sandıkta e, saklı, ya saklı derken duran defterleri, çalışmaları hepsi o sandıkla beraber devletin arşivindedir. E, hala e, T R T repertuarında Alişer'in şiirleri ve piyasada bildiğimiz bir sürü e, şiiri e, Kırmançki ve Türkî olarak e, hala söyleniyor. Alişer meselesi böyle. Öbür taraftan Sağan Bey. Sağan Bey kültürlü, gene Alişer gibi çok bilinçli bir insan. Bunun yanında çok cesaretli bir insan ve çok büyük bir silahşör. Şimdi Vani Dersim'de Hireten Hortesti, Hireten Horte semt. Jü İdare İbrahim Kozoğlu, Jü Sağan Ağa, Jü Laze Seyrizay Baba. Yani Dersim'de üç tane yiğit yakışıklı var derler. Birisi İdare İbrahim Kozoğlu, birisi Sağan Beg, birisi Seyrizanoğlu Baba. Ee, devlet durur mu? Durmaz. Ee, Hıdı Pırtoy adlı bir kişi Sağan Bey'in anneden kardeşidir. Devlet bakar Hıdı Pırtoy biraz pasif, edilgen bir kişilik. Buna der ki yani bu Sağan Bey bu kadar şan, şöhret sahibi. Eğer sen bunu vurursan sana bu kadar para, at, şu falan, bir de bu kadar şöhretin olur. E, insanoğlu. Aynı anneden süt emmişler ama derler ya, insanoğlu çiğ süt emmiştir. Evet, aynı anneden emmiş olmaları bile bu insanın insanın hırsını, insanın e, bu haset duyguyu maalesef yen, yenemiyor, yenmiyor da. Sağan Bey uyurken öldürüyorlar. Çünkü Sağan Bey çok silahşör bir adam. Tavırlara karşı geliyor yani. Maalesef kardeş işte güvenerek uyurken orada öldürüyorlar ve onun da kellesini kesip götürüyorlar. Elazığ'da Abdullah Alpdoğan'a teslim ediyorlar. E, tabii Sağan Ağa, e, Alişer ve Zarife Hanım'ın katledilmesinden sonra tabii Dersim'in omurgası kırılıyor. E, Sağan Bey'in arkadaşları gidiyor katilleri yakalıyor, paraları ağzına koyup öldürüyorlar. Zeynel Top, Piresengillerle arasındaki o husumetten kaynaklı düşmanlar ama Piresen'in karısı otuz sekiz döneminde geliyor, leçeğini atıyor önüne. Diyor ki işte nu oht ohte dismenini ohte kırmancı. Bu vakit düşmanlık vakti değil, bu vakit Kırmancı'nın vaktidir der. Ve Zeynel kendi cephesinde çarpışmalara girer, çatışmalara girer ve sonra yaralanır ve ölür. Rayber'de e, Abdullah Alpdoğan'la ilişkileri artık yavaş yavaş zedeleniyor. Bunu aslında hissediyor. Bunlar sıradan insanlar değil. Bu kişiliklere dikkat edin. Hepsi de böyle farklı bir yapıya sahip insanlar.
Ee, oğluyla beraber Harput'a gidiyor. Oğluna diyor ki, e, oğlum diyor, yani çadırına varmadan uzakta bir yerde atı bağlıyor armut ağacına. Diyor ki baktın e, çadırın içinde bir hengame, gürültü, patırtı, silah sesi gibi bir şey duyarsan ata atla ve kaç diyor. Tabii çocuk bakıyor gerçekten çadırda hengame, gürültü, patırtı, silah sesleri. Tabii Rayber orada öldürüyorlar. Çocuk e, atın yularını çözmeye çalışırken panik yapıyor herhalde. on beş on altı yaşlarında bir çocuk. Dünya güzeli bir çocukmuş. Ali Aydar isimli birisi. Tabii askerleri yetişiyor. Orada çocuğu da orada, orada öldürüyorlar. Seyit Rıza tabii bu büyük iki olaydan sonra Ağdat'tan taşınıyor. E, Semkan Laçınan bölgesine gidiyor. Orada e, ailesine havadan harekatla bir saldırı yapılıyor ve ailesinin büyük bir kesimi e, orada katlediliyor. Seyit Rıza tabii dışarıda doğal olarak böyle kurtuluyor. Daha sonra Vele Rize Murti adlı kendisi sürekli dolaşan köylüsü e, diyor ki Rızo diyor, benimkisi diyor artık belli oldu. Bunlar benden dolayı bu Dersim halkının kökünü getirecekler. Ben bunun müsebbibi olmak istemiyorum diyor. Burada şöyle bir analoji yapma ihtiyacı hissediyorum. Şeyh Bedrettin deli ormanlarda saklandığı zaman e, Mehmet Çelebi'nin askerleri tarafından aranıyor. Ferman bu ya, işte Şeyh Bedrettin'i getirin ölü ya da diri. E, tabii askerler tanımıyor ama bir şekilde orada olduklarını biliyorlar. Olduğunu biliyorlar. Ormanı yakacaklar. Bakıyor askerler ormanı yakıyor. Niye yakıyorsunuz falan diyor. Diyorlar işte böyle bir Şeyh Bedrettin'i götüreceğiz ölü ya da diri. E diyor peki bu kadar orman, bu kadar canlı ağaç, börtü böcek, değri türü bunlar ne olacak? Ferman bu, ille götüreceğiz. Diyor tamam diyor, ormanı yakmayın. Ben bu ormanın müsebbibi olmak istemiyorum bu kadar canlının. Şeyh Bedrettin benim diyor ve alıp götürüyorlar. Şimdi Seyit Rıza da oradan bir çıkışla diyor ki yani ben bu, evet bunların hedefi benim. Çocuklarını kaybetmiş, ailesini kaybetmiş, en iyi dostlarını kaybetmiş. Devletten hiçbir beklentisi yok. Sadece bir tek şey, eğer hedef ben isem, amaç ben isem, sorun, problem ya da bilmem ne ben isem ben gideyim bari işte diğerlerinin yakasını bıraksınlar. Erzincan'a gidiyor. Erzincan'a gitmesinin sebepleri de oradaki bürokratik ilişkiler, daha önceki ilişkiler vesaire. Bunlar üzerinden daha rahat anlatabilmek amacıyla gidiyor. Tabii orada düşündüğü şeyler olmuyor. Oradan Elazığ'a getiriyorlar bir iki gün içerisinde. Elazığ'da mahkemeler şunlar bunlar uzun sürüyor. Yaklaşık üç ay, çünkü Eylül ayında bu olay gerçekleşiyor ve Kasım'ın on beşine kadar yaklaşık işte iki buçuk üç aylık bir zaman içerisinde mahkemeler şunlar bunlar. Bu mahkeme süreçlerinde hep insanlara şöyle bir şey anlatıldı. Bunlar cahil, bunlar okuma yazma bilmez, bunlar Türkçe bilmez, bunlar başka dil bilmez. Yaklaşık orada elli altmış belki yetmiş tane insan tutuklanıp getiriliyor. Bu insanlar tabii doğal olarak Dersim'de Kırmancı ve Kırdaşi ya da Kurmancı, Kırmancı konuşan insanlar var. Seyit Rıza onlar Türkçe biliyor zaten. Okuma yazması da var. Seyit Rıza'nın babası Seyit İbrahim, Nuri Dersim'in dedesi Zolukzade'yi getiriyor. Çocuklarına öğretme, okuma yazma öğretmek üzere getiriyor yani kendi evine ve çocuklarına okuma yazma da öğretiyor. Muhtemelen bu idam verilenlerin dışındaki kişilerden birisi idam tünne demiştir yani Kurmancı'da. Çünkü Seyit Rıza onlar eğer deseydi idam Çino derdi.
E, dolayısıyla bunu da böyle mal ettiler. Ya işte aslında Türkçe de bilmiyorlardı da falan filan. Yani e, aslında her açıdan devletin ne kadar kalleş ve kahpe olduğu ortada. Peki o dili bile bilmeyen insanları nasıl katlettiniz yani nasıl idam ediyorsunuz? Bu da başka bir şey. Başka bir soru işareti ve açıklanması gereken korkunç bir uçurum. E, fakat gerçek bu değil. Yani o dili bilenler var, elbette ki bilmeyenler var. Dediğim gibi bir kesim işte idama mahkum edilirken diğer kısım e, edilmeyince idam tün ediyor. Böyle bir durum ve daha sonra tabi bunların büyük bir kesimi ömür boyu hapislerde e, mahkum ediliyor ve e, nerelerde öldükleri, nasıl öldükleri ilgili de çok net bilgi yok. Bilgisi olan insanlar paylaşırlarsa e, bu yönü çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu mahkeme süreci içerisinde Seyit Rıza <clears throat> yaşı büyük, çocuğun yaşına birini getiriyorlar. Tanık olarak yaşını küçültmek için, çünkü idam o zaman yetmiş beş yaşı üzerine idam yasaktı. Tarihi hatırlatmakla ibaret bir şeydir de. Mesela Celal Bayar yetmiş yedi yaşındaydı diye e, affedildi yani Adnan Menderes olayında. Ama bu söz konusu Dersimli birisi bu devlet için önemli değildi. yüz yaşında da olsaydı yetmiş beş yaşın altına indirip yirmi yirmi beş yaşında birini getirip tanık olarak gösterip idam edeceklerdi yani. Devletin bekası için hesaba koymuş. Bu mahkemelerden sonra Seyit Rıza diyor ki benim işte tesbihim, tabakam, özel eşyalarım, paramı oğluma verin şeklinde, ama bakıyor hayır o da yok. İdam edileceğini kesin net olarak anlıyor. Şimdi burada en önemli şeylerden bir tanesi de Mustafa Kemal ile karşılaştı mı, karşılaştı mı? Mustafa Kemal ile görüştürüldü mü, görüştürülmedi mi? Şimdi Türk medyası o dönemin basını Mustafa Kemal ile görüştürüldüğü noktasında bir şeyler sunuyor. Birçok tarihçi arkadaşımız ya öyle bir belge yok ortada ya devlet bunun belgesini vermez. Yani devlet e, öyle şeyler uydurmuş bir devlettir ki ve devletin verdiği belgeyle bunun ne kadar gerçek ne kadar gerçek olmadığını mı anlayacağız yani? Bu her tür pisliği yapmış, her tür insan aklına gelmeyecek. Yani Yahudi soykırımında Almanların, Hitler'in uyguladığı ne varsa bakın Dersim'de birebir yaşanmıştır. Kadın saçlarının kesilmesinden mağaralardaki kimyasala kadar. Ya bunu yapmış, becermiş bir devlet bunu mu yapamayacak? Mustafa Kemal'le görüşüp görüşmediğiyle ilgili mi hikaye uyduramayacak yani? Nasıl işine gelirse öyle uydurur. Bana göre görüşülmüştür. Basın diyor ki Mustafa Kemal vagonda oturuyordu. Ee, Seyit Rıza'yı getirdiler. Kemal Paşa dedi ki diz çök ve af dile seni bağışlarım. O da çünkü şöyle bir birikim var. Diyor ki ben sana ittifak yaptık olmadı. Koçgiri'ye saldırdın, Hasan Hayri. Yani bu olayları hepsini üst üste koyarken ve sonra silah istedin, silahları da sana teslim ettik. Ama anladım ki sen doymuyorsun. Senin hile ve entrikalarına başa çıkamadım, bu bana dert oldu. Ben de sana diz çökmüyorum, bu da sana dert olsun diyor. İşte yine Türk basını dediğine göre götürün alsın demiş. Ve en nihayetinde Dersim'de elekçi ya da Asret'inde tanımlanan bir halk, bu halkı devlet, bütün dünya devletleri aslında hep kirli işlerinde kullandılar. Ee, Çingene dediler, Roman dediler falan falan bir sürü isimlerle.
Bir cellat bulmaları gerekiyordu. Ve pazar günü gece yarısından sonra, sözde pazartesiye, daha mesai başlamadan önce e, buğday meydanı, Elazığ buğday meydanını araba farlarıyla aydınlatıp idam sehpalarını kurdular ve herkese astılar. Sey Rıza idam sehpasına giderken celladı itti, celladını itiyor, ipi boynuna takıyor ve sehpasını tekmeliyor ve infazı gerçekleştiriyor. Evet, işte orada diyor ya, ben senin hile ve entrikalarına başa çıkamadım, bu bana dert oldu. Ben de sana diz çökmüyordum, ben de sana diz çökmüyorum, bu da sana dert olsun. Bu bütün mazlumların, bütün ezilenlerin, bütün halkların manifestosudur. Saygı ve minnetle anıyorum.